Evet.
Sürekli Barış'a koşmuyorlar zaten. Sürekli ağlayan, kenara geçen, destek bekleyen bir adam da değil. Zaten hep yalnız görüyoruz. Bir beklentisi yok zaten kimseden. Ama kardeşim birisi de sakatlanınca ardını arkasını araştırma. Bir git yanına bir sor.
Arkadaşlarının he.
Arkadaşların yine Barış'a karşı yapılan bu ikinci.
İkinci mi? Survivor başladığından beri adama neler yapılmadı ki Furkan dede? 2 değil 22, 222, 2 trilyon 222 daha yani rakam kalmadı. Şimdi kardeşim bu adam sakatlanmış.
Atışta olamaz diyor çünkü sağ ile atıyor ama sol omuz sakat diyor. O düştüğü görüntü var mı o kaydıraktaki?
Ya sonuç olarak ne fark eder ki?
Tamam. Tamam.
Çocuk yani canı yanmış, orada durmuş, hiç fark etmez. Ben şu oturup bunu tartışıyorlar. Sakatlandı mı? Ne oldu? Ya hani gülüşüyorlar, pardon gülüşüyorlar değil.
Tartışma mı? Ne tartışıyorlar? Ya, gülüşüyorlar hafif kalır Semacığım.
Yani bir Allah'ın kulu hani ya ne olmuşsa olmuş, hani şu yok tamam mı?
Dalga geçiyorlar. Ne gülüşüyorlar? Dalga geçiyorlar. Adamla dalga geçiyorlar.
Barış her gün ah buram ağrıyor, ah şuram çekiyor diyen bir tip değil.
Evet.
Sürekli Barış'a koşmuyorlar zaten. Sürekli ağlayan, kenara geçen, destek bekleyen bir adam da değil. Zaten hep yalnız görüyoruz. Bir beklentisi yok zaten kimseden. Ama kardeşim birisi de sakatlanınca ardını arkasını araştırma. Bir git yanına bir sor.